Merhabalar. Problemler bir otuz bir. Bir evde yüz yirmi watt gücünde bir kişisel bilgisayar günde dört saat çalışırken altmış watt gücünde bir ampul günde sekiz saat yanmaktadır. Eğer elektrik şirketi kilowatt saat başına sıfır nokta on iki dolar ücretlendirme yapıyorsa hanenin kişisel bilgisayar ve ampul için yıllık ödediği miktarı hesaplayınız. Öncelikle kişisel bilgisayar için bakalım. Enerjiyi bulmaya çalışıyoruz. Enerji eşittir güç çarpı zamandı. Güç yüz yirmi watt çarpı T zaman. Şimdi bir günde dört saat çalışıyor. Ancak yıllık dediği için günde dört saatse bir yılda da üç yüz altmış beş gün varsa o zaman T'yi dört saat çarpı üç yüz altmış beş dediğimizde bin dört yüz altmış saat olarak kullanılır. Demek ki kişisel bilgisayar bin dört yüz altmış saat kullanılıyor. bin dört yüz altmış saat. Bunu da çarptığımızda yüz yetmiş beş bin iki yüz watt çarpı saat gelir. Bunu da kilovata çevirirsek yüz yetmiş beş nokta iki kilowatt saat. Şimdi ampulü bulalım. Ampulün enerjisi P çarpı T'den, gücü altmış watt çarpı bundaki zamanı bulalım. T eşittir sekiz saat kullanılıyor. Çarpı üç yüz altmış beş gün boyunca kullanılıyor. iki bin dokuz yüz yirmi saat olarak bulunur. iki bin dokuz yüz yirmi saat. Bunu da çarptığınızda yüz yetmiş beş bin iki yüz watt saat olarak bulursunuz. Bunu da kilovata çevirdiğimizde yüz yetmiş beş nokta iki kilowatt saat olarak gelir. Toplam kullanılan enerjiye de ikisini de topladığınızda bu P C'nin, bu ampulün üç yüz elli nokta dört kilowatt saat olarak bulunur. Elektriğin maliyeti kilowatt başına sıfır nokta on iki dolarsa çarpı sıfır nokta on iki dolar bölü kilowatt saat dediğinizde kilowattlar gitti. kırk iki nokta sıfır dört dolar olarak bulursunuz. Elektriğin maliyeti. Maliyet. Görüşmek üzere, hoşça kalın.